Time in Turkey in the war. Şu an saat on beş elli altı, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Şöyle bir durum var şu anda arkadaşlar. E, belli bir aşamaya gelmiş kişileri, belli bir aşamaya gelmiş durumdaki insanlar da dahil, e, maddi manevi paraların çevrilmesi, döndürülmesi ve belli noktaya gelip onların belli yerlerden döndürülmesi, resmi kanallardan döndürülmesi veya başka kanallardan döndürülmesi, sağlık da dahil olmak üzere döndürülmesi başarılı bir şekilde e, yapılmış durumda değil. Geçmişten bugüne yapılan uygulamalar hakikaten yani e, memnuniyet verecek şekilde olmadığı gibi kişisel olarak algılanan mücadelelerdeki ortaya çıkan sıkıntılar da memnuniyet e, oluşturacak şekilde ortaya çıkmadığı için e, yani böyle bir video yapmak zorunda hissettik. Yani şimdi e, verdiğimiz paraların geri dönmemesi, yaptığımız yardımların geri dönmemesi, yaptığımız harcamaların geri döndürülmemesi, şimdiye kadar yaptığımız dünya kadar e, ekmeğin, yayının, tavsiyenin, desteğin hiçbir şekilde geri döndürülmemesi, maddi olarak hiçbir evrak olarak, banka olarak veya ne bileyim herhangi bir yerde hiç kayda değer bir paramızın olmaması, e, yaşın gerekliliğinin ortaya çıkan şeylerin ortaya çıkarılmaması ve <clears throat> her türlü sıkıştırılmanın bu şekilde yapılması <clears throat> ister istemez, ister istemez e, memnuniyetsizliği ortaya, gayri memnunluğu ortaya çıkarmış bulunmaktadır. Haliyle şimdi böylesine bir durumdan kurtulmanın yolu, böylesine bir durumdan e, belli noktaya gelmenin yolu, e, en azından ortaya çıkan şimdiki gelecek e, teknoloji üzerine gidiyor, gelecek yazılım üzerine gidiyor, gelecek değişik boyutlar üzerine gittiğini de düşünürsek e, en azından e, belli yazılımları, belli e, kaynakları, belli şeyleri ücretsiz olarak kullanmaya, bir, bir şekilde onları kullanıp belli noktaya atma imkanı sağlanabilir. Şu anda mesela ortaya çıkan yazılımların genelde bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lira, hatta daha ileri kaynakta baktığımızda yüz bin lira, beş yüz bin lira, bir milyon ve hatta daha ileri baktığımızda üç milyonluk ve beş milyonluk yazılımlar, hatta daha fazla yazılımlar olduğunu görüyoruz. Bunları değişik şekilde uygulamalarını yapmış bulunmaktayız veya görmüş bulunmaktayız ve arkadaşlarımızı belli noktaya getirmiş bulunmaktayız. Fakat kendi dünyamızda bir şey ortaya çıkarmak için bu programların bir şekilde tam yazılımları, bir şekilde orijinal yazılımları ortaya çıkması sağlanmakta. Fakat bu yazılımları yüksek fiyatlarından dolayı ne düşük boyutlardaki insanlar, küçük boyuttaki insanlar alabilmekte, ne orta boyuttaki insanlar alabilmekte. Yani kısacası belli bir yaşa gelmişsiniz, paranız yok, pulunuz yok, malınız yok. O zaman alamamaktasınız. En azından yani bir öneridir, bir tavsiyedir, bir şeydir yani belki olabilir, belki olmaz ama benim kendi kanaatimce olabilir.
Yazılımların orijinal merci tarafından yani zamanlı olarak satılması taraftarıyım ben yani. Adam diyor ki ben yazılımımı çıkardım, işte bu yazılımı alırsanız işte bin liralık bir yazılım bu, işte kullanabilirsiniz, şu kadar zaman kullanırsınız, güncellemeler falan şu kadar zaman yapabilirsiniz. Ben hayatımın belli noktasına geldiğimde bu yazılımı her zaman kullanan bir insan değilim. Fakat yazılım kullanmayı bilen bir insanım. İhtiyacım olduğu kadar kullanıp yazılıma ihtiyacım olduğu kadar ekmek parası, imkan parası verip kenara koyma veya işte tekrar ihtiyacım olduğunda bir o kadar daha imkan verip kullanma taraftarıyım. Yani işte bin liralık bir yazılımı atıyorum, on bir senelik bir çalışma yapılmışsa bin liraya atıyorum ve güncelleme yapılıyorsa ben şimdi on bir senelik bir çalışma değil de benim için bir anlık olarak ihtiyaç olan bir çalışma ve orijinal olarak kullanıp belli noktaya getirme düşüncesi içinde yaptığım bu anlayışı ben işte anlık olarak değerlendirmek istiyorum. Yani işte ne kadar bir zamanda bir aylık bir çalışma yapmak istiyorum. Yani bir, ya on bir seneliğin bir aylığını alacağım yani, öyle düşünelim yani. İşte bin liralık bir malzeme. İşte ben buna bir ayda boyunca işte elli lira vereyim, yüz lira vereyim. Orijinal olarak kendi sitesinden, kendi kaynak, öz kaynağından, kendi düşüncesinden orijinal bir şekilde almış olayım yani. Yani geçici olarak e, şey veriyorlar yani trial versiyonlar veriliyor, beta versiyonlar veriliyor veya işte başka versiyonlar veriliyor geçici olarak. Fakat geçici olarak verilen trial versiyonlarında veya diğer versiyonlarında komple yazılım olmadığı için istenilen şeyler yapılamamakta ve istenilen düzeyde yapılamamakta. Bu da istediğimiz noktaya getirdim, istediğimiz noktadaki çalışmaları tam olarak ortaya çıkarmamıza engel olmakta. Evet, böyle bir e, zaman aşımına göre, zamana göre veya bir belli bir süreye göre yazılımın açılması, full olarak kullanılması mümkünse veya mümkün olabilecek bir durumda e, bu noktada bir düşünce ortaya çıkacaksa çok uygun görürüz. Bu tamamen bir Serdar Akyüz yapımıdır. Bu tamamen bir e, Serdar Akyüz düşünce yapısıdır. Kimdir Serdar Akyüz diye sorduğumuzda e, işte Serdar Akyüz senkronizasyon açık olan bir kişi, şahıs. Teşekkür ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.